Evet, kürek kemiği olan skapuladayız. Şimdi bu skapula kemiğini Ayşe'ye soralım bakalım. Skapula kemiği hangi kemiklerle eklem yapar?
Humerus ve clavicula ile.
Humerus ve clavicula ile. Peki skapula kemiğinin şurasına ne isim veriyoruz?
Margo superior, Margo medialis,
Margo. Bir de şu margosu var.
Margo lateralis.
Evet. Margo medialis en uzun ve en ince olan kenardır. Sağdaki skapulanın margo medialisi ile soldaki skapulanın margo medialisi birbirine bakarlar. Peki burada şu yüzün ismi neydi?
Facies costalis,
Facies costalis. Peki arkadaki şu yüzün, şu çıkıntının ismi neydi?
Spina scapula,
Spina scapula. Bir skapulayı elimize aldığımızda ön taraf mı arka taraf mı diye spina scapula'ya bakarak karar vereceğiz. Spina scapula arka tarafta olacak. Spina scapula'nın üst tarafında bulunan şuraya ne isim veriyoruz?
Fossa supraspinata,
İçinde musculus supraspinatus bulunuyor. Peki spina scapula'nın şu altında bulunan şu alana ne isim vereceğiz?
Fossa infraspinata,
Burada musculus infraspinatus bulunacak. Peki ön tarafta şu bulunan çukurcuğa ne isim vereceğiz?
Fossa subscapularis,
Burada musculus subscapularis bulunacak. Şimdi spina scapula arka tarafta olacak. Spina scapula'nın devamı olan şu çıkıntıya biz ne isim veriyoruz?
Acromion,
Peki akromion kimin eklem yapıyor? Kolay eklem.
clavicula ile,
Bir de burada bizim anatomi hocalarımız karganın ağzına benzettikleri bir çıkıntı var. İsmi biraz zor. Neydi bu?
Processus coracoideus,
Processus coracoideus. Buradaki hem akromiyona hem processus coracoideus hem de spina scapula arkadaşlar scapulanın çıkıntıları. Peki şurada gördüğümüz bir girinti daha var. Bunun ismi ne?
Cavitas glenoidalis,
Cavitas. Cavitas glenoidalis'in üst tarafında ve alt tarafında iki tane tüberkulum var. Üstteki ne diyeceğiz? Tüberkulum supraglenoidale, alttakine infraglenoidale ismini vereceğiz.
Tuberculum infraglenoidale.